Merhabalar Ceren.
Merhabalar.
Buyurunuz.
Bugün erteleme ile ilgili konuşacağız. Erteleme hastalığı diye bir şey var mıdır?
Yoktur. Erteleme bir hastalık değildir, bir tutumdur. Fakat yanına eklenmiş, aslında hatta bu tutumun kronikleşmesi, yani süreyen hale gelmesi nedeniyle yanına eklenmiş bir takım psikiyatrik ya da psikolojik eklemlenmiş hastalıklar var olabiliyor. Kronik ertelemesi olan insanlarda.
Bu kronik erteleme dediğiniz ne zaman burada ciddi bir problem ortaya çıkıyor?
Ya şimdi aslında psikiyatriyle ilgili her şeyin bir omurgası vardır. Yani ne zaman mesela yardım almaya gitmeliyiz ya da ne zaman ciddiye almalıyız da böyle silüet bir omurga vardır.
Hı hı.
Neredeyse bütün ruh alemi için kullanılabilecek olan işlevle ilgili sorun yaşamaya başladığımızda. O işlev bazen baharat çekmecesini düzeltmek, bazen ödev yapmak, bazen işe gitmek, bazen haz aldığımız şeyleri yapmak. Bunlarla ilgili sıkıntı ortaya çıktığında, yani bizim bunları yapabilitemizle ilgili zamansal ya da zeminsel dertler yaşadığımızda, evet, işlevle ilgili sorun varsa burada sıkıntı var demektir daima. Şimdi ertelemek aynı zamanda işlevsel kimi vakit. Yani biz çok yorgun hissedebiliriz, çok bıkkın hissedebiliriz. Hatta tükenmiş hissedebiliriz hayatın kimi deminde. Buralarda ihtiyaç duyduğumuz da bir şeydir. Yani işte o gün işe gitmeyi istememek, gidememek ya da yapacağımız bir şeyi öncelik sıralamasına göre ertelemek. Şimdi hayatın tabii biliyorsun bir öncelikler sıralaması var.
Hı hı.
Yani misal ben şimdi iki çocuğu olan bir psikiyatri hekimi olarak düşüneyim. Hayatımın bir öncelikler sıralaması var. Burada hala çocuklarımın hani belki 35'lerinde olsalar daha başka tarif edeceğim ama çocuklarımla ilgili öncelikler, işimle ilgili öncelikler, kendimle ilgili öncelikler var ve bunlar sıra değiştiriyor. Dolayısıyla birini yaparken öbürünü erteleyebilirim. Bu benim işlevimi bozmayabilir, bu benim iradi bir tercihim olabilir. Burada bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Şurada sıkıntı var. Yani ne vakit buna sıkıntılı bir durum diyeceğiz biz. Belki mesela en yaygın görülen yerlerinden biri akademik dünyadır ya. Öğrenciler işte Mayıs'ın 15'inde sınavları vardır ve ders çalışmaya ne zaman başlayacaklardır? Hani 3 hafta önce başlayacaklar ya da tez yetiştirecek birisi. Önünde uzunca bir süre var, 6 ay var ve bu 6 ayı böyle pıt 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 bölebilir, çalışabilir ya da her gün çalışmaya başlamayı erteleyebilir.
Ve kısacık bir zamanı kalabilir. Ve çok zorlanabilir. Şimdi şöyle deniyor erteleme ile ilgili. İki tane temel mesele var. Bir, o anda yapmak istemediğin bir şeyi yapıyor olduğunda hoşnutsuz bir duyguyla karşı karşıya kalıyorsun. Ve bu hoşnutsuz duyguyla ne kadar baş edebileceksin? Yani o standart savaş ve kaç var ya. Yani savaşacak mısın? Dolayısıyla hoşnutsuz duyguyla mücadele edeceksin ve o duyguyu ehlileştireceksin ve yapman gerekeni yapacaksın. Misal işte tez yazmaya başlamak. Ya da kaçacaksın. Yani insanın en iyi bildiği mekanizmalardan biridir. Kaçmak da ertelemektir zaten. O anlık bir doyum sağlıyor. Yani o hissettiğin oradaki o duygusal hoşnutsuzluk ve sıkıntı ile baş edemediğinde ve sen onu ertelediğinde dopamin salgılıyorsun, rahatlıyorsun, bir haz alıyorsun. Dolayısıyla da aslında bir şey öğreniyorsun aynı zamanda. Yani o ertelemenin sana o an sunduğu bir haz, mutluluk ve iyi hissediş var ya, bunu da öğreniyorsun. Her ertelemede tekrar öğreniyorsun. Hatta sık sık erteliyorsun, bu duyguyu pekiştiriyorsun. Ve fakat gün sonu, yani uzun mesafeye doğru baktığında mutsuz oluyorsun. Yani işte o tezi günün birinde teslim etmen gerekiyor ve mutsuz oluyorsun. O sınava girmen gerekiyor, mutsuz oluyorsun.
Savaşmayı da zorlaştırıyor aslında erteleme davranışı.
Evet, evet. Yani bir de tabii erteledikçe savaşmak konusunda deneyimsizleşiyorsun. Savaş biraz kirli bir kelime, mücadele diyelim belki.
Evet, mücadele, evet.
O replik savaş ve kaç repliği ama yani mücadele dediğin hikayenin de bir deneyime ihtiyacı var ya. Yani nasıl mücadele edeceğini işte 18. de daha iyi öğreniyorsun. 30. mücadelende iş kolaylaşmaya başlıyor. Böyle.
Peki hep kaçınma davranışı sergileyen birine tekrar mücadeleye başlaması için nasıl bir tavsiyede bulunulabilir?
Ya eğer haliyle ilgili bir sıkıntısı yoksa, yani ertelemeler yan yana kol kola girdi, halay çekiyorsa ve bu şahsiyet bundan memnunsa hiçbir tavsiyede bulunulamaz. <laughs> Ve fakat eğer sahiden sıkıntısı var ise kendisi evet bir başlangıç noktası bulması lazım. Yani ertelememe davranışını somutlaştıracak daha eylemsel bir yer bulması lazım. Bir ama bu böyle hani ajandayı düzenle, zamanı yönetle falan sadece olmuyor. Orada daha derin o baş edemediği duygusal hal ile, yani gün sonunda orada bir hoşnutsuzluk duygusu var değil mi?
Hı hı.
Bir şeyi erteliyor. O ertelediğini çok büyük ihtimalle yapmak istemiyor. Değil mi? Yani ertelemenin en temel motiflerinden biri budur ama sadece bu değildir. Bir kere oradaki o hoşnutsuzluk duygusu ile nasıl baş edeceğini öğrenmesi gereken. Eğer bir çocuk değil erişkinden bahsediyorsak sadece haz düğmesiyle çalışmıyor ya.
Yani hazzın dışında da iyi hissetmeme halleriyle de nasıl baş edeceğini öğrenmesi gerekiyor ki hayatın diğer alanlarında da derdi olmalı zaten diye düşünüyorum. Şimdi bu erteleme davranışının bazı tablolarda bir otomatik yanı var. Mesela ADHD olmak, dikkat eksikliği, hiperaktivite ve dürtüselliği olmak. Her iki komponent de kendi usulüyle ertelemeyi arttırır. Yani sadece dikkat eksikliği olan insanlar vardır. Onlar bir türlü bitiremezler. Ve dikkat bir yerden bir yere, yani çamaşır yıkamak üzere eve girersin. Kendine iki tane tabak koyarken sonra tamamen baharat çekmecesine konsantre olurken bulabilirsin. Şimdi bu böyle sonuca ulaşamayan, bir türlü işleve dönemeyen hallerde ortaya çıkan, dağınıklığın ortaya çıkardığı bir erteleme ya da dürtülerin o kadar öndedir ki onu, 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 onu yaparsın. Bu ADHD ile ilgili öğrenilmesi gereken tutumlar başlığı. Depresyonda ya da depresif ruh hallerimizde de erteleriz. Depresyon bir hastalık, depresyondaysak uzun uzun erteleriz, yapmak istemeyiz. Zaten bir şey yapmak istemeyiz. Bir de aslında bizim depresyonda olmadığımız ama daha depresif ruh hallerimizin var olduğu anlar, günler vardır. Buraları da erteleyebiliriz. Yani bunu sadece bir yaygın bir tutum olarak okumayalım. Yani hayatın belli demlerinde biz hayatı taşımakla ilgili güçlük çektiğimiz için kimi şeyi fırlatıp atabiliriz. Bu bir devam ede gelen bir tutum değil. Ama ADHD bir kimlik gibi de olduğu için dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ve dürtüsellik ve o kimliğin otomatik tutumlarından birine doğru döner erteleme. Yani aslında kişinin içinde oluşan o biraz da kederli olan, hani bir türlü yapamayacak, sonlandıramayacak ve bitiremeyecek olma bilgisi, derinden bilgisi daha umursamaz, daha erteleyici hale kimliği sokabilir.
Aslında o zaman kişinin neyi erteliyorum'a belki de bakması.
Ya bazı şeyleri ertelemek mühim. Ya mesela hiç ertelememek de bir sorun. Benim öyle bir sorunum var. Bu da bir sorun. Öğrenmeye çalıştım ve kısmen öğrendiğim bir şey. Yani o
Erteleme sağlıklı olabilir aslında o zaman. Erteleme sağlıklı olabilir o zaman.
tabii yani kendi içinde bir sıralaması var. Yani sen bir insan canlısısın ve bir yapabiliten var ve 18 saat uyanıksın, değil mi? Hani burada muhtelif işlevlerin var. Duygusal, zihinsel, kişisel, mesleki, ebeveynsel ve buralarda hiç pas geçmediğin vakit sıkıntı yaşarsın. ADHD'lerin bazısı da bu arada kompansasyon olarak hiç ertelemez.
Unutmaktan kaygılanır, yani kendiyle ilgili bilgisi ve zihninde bir mesele olarak durmasından rahatsız olur ve çok hızlı karar verir. Dürtüsel kararlar verir, hiç ertelemez. Bu bazen ekmeği yenir, bazen zorluk çekilir. Yani düşünür, seyahate gidecek, uçağı 5 dakika sonra alır, 5 dakika sonra ama bir saat sonra bile değil. Sonra vazgeçer yani saatinden, o gün gitmekten. Bir de şöyle bir erteleme hali vardır tabii. Hani mesela hafta sonu gidilecek, uçak biletini işte bir gün kala almak, 6 saat kala almak. Bu klasik bir erteleyicinin replikleri. Diğeri de düşündüğü an alabilir. Hani burada tabii hayatta olduğu gibi, doğada olduğu gibi burada da o denge denilen meselenin çok ciddi önemi var. Yani erteleyebilme hakkımız var. Bunun otomatik değil, bizim kontrolümüzde olması gerekiyor. Çünkü kronik erteleyiciler, yani her şeyi erteleyiciler, bir türlü öğrenemeyenler bununla ilgili, yani üniversite öğrencisi misal, genç bir kadın ya da genç bir adam, yıllardır akademik hayatı var demek bu. Üniversitenin 4. sınıfında demek ve hala o erteleme ritüeli benzer şekilde devam ediyorsa evet burada bir davranış kalıbı var, bir sıkıntı var demektir. Çünkü aynı zamanda o istemediği çalışma alanıyla, haz dışı olan alanla karşılaştığında hissettiği sıkıntıyı yönetemiyor, daha erişkin bir biçimde yönetemiyor ve o an o hazzı istiyor ve zihni düğmesine basıyor, erteliyor, yarın çalışmaya başlıyor ve o gün rahat hissediyor ya da o saat rahat hissediyor. Bu duygularınla baş edebilme performansını da gerektiren bir durum erteleme.
Mükemmelliyetçilik sizce ertelemeyle bağlantısı?
Çok, çok, çok. Yani ADHD, anksiyete, yani o an hissedilen depresyon kesin olarak mükemmelliyetçilik. Çünkü yani en şahane buzdolabını bulmak için piyasada, memlekette, hatta dünyada belki Mars'ta olan bütün buzdolaplarını elden geçirmek gerekebilir. Yani hikaye böyle hani oraya kadar gidebilir. En iyiyi karar. Zaten orada karar verme güçlüğüyle ilgili bir ertelemedir o daha ziyade. En iyi yapmakla ilgili. Ya da performans kaygısı hissetmek, değil mi? Hani mesleki olarak çalışıyoruz. Amirimiz, eskiden amir denirdi. Yöneticimiz neyse, o da sevimli bir kelime değil.
Bir iş istiyor bizden ve performans kaygısı sebebiyle de erteleyebiliriz biz onu. Yani yeterince iyi yapamayacağımız kaygısıyla bu mükemmelliyetçi olmamızla da ilgili olabilir. Kendimizi yetersiz hissetmemizle de ilgili olabilir. O işi yeterince iyi bilmiyor olmamızla da ilgili olabilir. Yani gerçek de olabilir bu performans kaygısı. O yüzden kendi ertelememizle kendimizin yüzleşmesi gerekiyor. Yani ben kendimle ilgili bilgim şu: bir şeyi erteliyor isem ben istemiyorumdur. Yani net bir bilgidir bu benim hayatımda kendimle ilgili öğrendiğim. Hatta onu istemediğimi anlamam için de önemli bir referanstır diye düşünüyorum ama hepimiz için aynı değil bu. Yani bunu öğrenmek lazım diye düşünüyorum.
Bunu öğrenmeliyiz o zaman. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de sana teşekkür ederim.